İyi akşamlar dostlar. 2 Ocak 2024 9'u 45 geçe Kamu Aydınlatma Platformu'na Astor Enerji AŞ'den yeni iş ilişkisi geldi arkadaşlar. Bahtsız Bedevi ve Çölde Kutup misali arkadaşlar. <laughs> Europower Astor arkadaşlar bol bol kap haberi gönderiyor ama gık demiyordu arkadaşlar. Ta ki bugüne kadar. Bugün bir tavan gitti ama inşallah devamı da gelir. Bayağı bir sıkıntılıydı arkadaşlar. Yani oldukça aşağı düşmüştü hem Europower hem Astor. Şimdi baktığımız zaman yeni iş ilişkisi olarak karşımıza çıkan haber bize ne anlatıyor? Yeni iş ilişkisine başlayacak kişinin niteliği sadece müşteri diye geçiştirmişler arkadaşlar. Onun dışında iş ilişkisinin başlamasının öngörülü tarihi 29 Aralık 2023, ciro ve karla olumlu etki olarak karşımıza çıkıyor. Şirketimiz Türkiye'de yerleşik bir firma ile 29 Aralık 2023 tarihinde 1 milyon 700 bin Amerikan doları arkadaşlar. Türk lirası karşılığı da 50 milyon 135 bin 210 TL Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası satış kuru olarak karşımıza çıkıyor. Transformatör satış sözleşmesi imzalanmıştır. Yapılan sözleşmenin 2022 yılı hasılat oranı %0.68'dir. Kamuoyu ve yatırımcıların bilgisine sunarız demiş. Hadi hayırlısı bakalım arkadaşlar. İnşallah devamı gelir. Elinde hissesiyle zararlı olanlar kurtarır arkadaşlar. Dediğim gibi yani bahtsız bedevi. Yani burada arkadaşlar o kadar tırışka hisseler vardı ki yani ayda yılda bir kap haber atardı arkadaşlar. Fırlardı ama bu arkadaş <laughs> ben kap haberini anlattığımdan beri belki haftada 2-3 defa kap haberi gönderiyor. Bana mısın demiyordu arkadaşlar son 3-4 aydır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.